Perşan durumdayız abi.
Niye abi?
Abi her şey iki katına çıktı. E, asgari ücret yetişmiyor abi. Asgari ücret alıyor yetişmiyor. Kiralar desen ona göre pahalı. Yani 20 liraya aldığımız peynir 40 lira oldu. Yani ne ararsın yani dolmuş ücret her şey pahalandı abi. Geçim zorlaştı yani.
Abi bazı dayılar diyor ki buna bile şükretmemiz lazım diyor.
Bilmiyorum. Tamam şükretmemiz lazım da yani ne yapmak gerekiyor yani aynı açtığın şey olmuyor yani tamam mı?
Yani açlığa şükredilmez diyor değil mi abi?
Yani tamam şükür şu halimize şükür de bu imkan varken de e, bir çaresini bulmak gerekiyor yani. Yani düş- çok düştü, çok düştü abim yani öyle az değil yani tamam.
Alım gücümüz düştü değil mi abi? Maaşlar eridi mi?
Millet perişan vaziyette. Bakma sen milletin kahır kahır güldüğüne yani tamam. Herkes e, kredi kartına borçlanmış. Ve sen çıkarayım cebimden 10 tane kredi kartı hepsi borcum var. Hepsine borcum var. Ben değil yani. Biraz saklıyor yani. Esnaf.
Birinden çekip birine mi yatırıyorsun abi?
Ya tabii abicim ya. Ya şey esnaf da aynı. Esnaf da trilyonlarca borçlu yani. Bakma sen ayakta durmaya çalışıyor.
E abi 50 yaş üstü dayılarla konuştuğumuz zaman diyor ki lüks yaşıyoruz biz diyor.
Ya onu eskiye göre lüks yaşıyoruz. Afrika'da kadar da daha önce şey yaşıyordu. O da şimdi lüks yaşıyor ona göre. Yani e, lüks lüksü tartışmak lazım yani. Lüks neyin lüksü?
Yani her şeyimiz var diyor. Telefonumuz var diyor. Her evin önünde iki araba var.
Ya ona göre ona göre lüks. Ona göre lüks. Mecbur olan ihtiyaçlar ona göre lüks.
Sana bir soru abi. Telefon lüks mü abi sence?
Değil. Değil abi.
İhtiyaç değil mi abi?
İhtiyaç abi. Alır ok oynarsan bilmem ne oynarsan o tamam o ayrı mesele ama ihtiyaç yani tamam bugün e, WhatsApp'tan, carttan, çurttan neyse reklam olmasın her şeyini gönderiyoruz, alıyoruz, veriyoruz yani.
Abi zam deyince aklına ne geliyor?
Vallahi abi ne diyeyim. Kızma, kızıyorum ha başka bir şey demiyorum ha.
Alıştık mı abi?
Herhalde yani sindire sindire. Yani dokunmuyor ki ya.
Bir gün zam olmasa şaşırır mıyız?
Vallahi artık aramıyoruz ki sormuyoruz bile yani tamam ya. Yani şu, şu kadar olmuş diyoruz tamam yani önce nasıl yetişmiyor kardeşim.
Abi sen eğer bu kadar bıktıysa gençler hiç düşünemiyorum.
Abi gençler var ya perişan. Hangi genç hangi genci görürsem göreyim yurt dışına gideceğim. Hangi genci görürsem göreyim yurt dışına gideceğim. Ha muhakkak iyiler de vardır, rahat olanlar da vardır. Ama yüzde sekseni
Abi çalışıyorum bir şey gitmiyor. Kiralar olmuş 1200 lira.
Alım gücümüz iyi diyorlar.
Nasıl? Alım gücümüz zayıf. Ha iyi. Şöyle bakarsan herkeste para var. Para yok diyen de yalan söylüyor yani işin içinde ama gücü her
E abi para yoksa nasıl iyi, para varsa nasıl kötü oluyor?
Abi çalıştın ekonomi her zaman için iyi. Ama çalışmaz da boş gezersen ekonomi devamlı zayıf gidiyor yani.
E ama sen 2800 lira alıyorsun.
Ha, İlk aldığında sıvı
Abi 2800 alıyoruz ama ona göre de giderimiz oluyor. Ona da şükür.
işte hayır hayır onu söyleyeceğim.
He, benim için değil.
Şimdi
Ben emekliyim bana bakma.
tamam 2000 alıyorsun sen.
He.
Bundan bir ay önce de 2000 alıyordun.
Çalışıyordum abi çalışıyorum.
Sıvı yağ 40 liraydı. Şimdi 70 lira.
Ya yapacak bir şey yok.
Maaşı nerede?
Yeri değil yapacak bir şey yok. Devlet bir, ekonomi- bir sıkıntı Suriyelilerin buraya gelmesi. Onda o adam, o adam da Müslüman bir şey diyemiyoruz.
Bir şey diyemeyiz. Dinle ilgili bir şey diyemeyiz.
He, bir şey demiyoruz. Ha, çalışacaksın, Allah'ına şükredeceksin, yiyeceksin, içeceksin. Bugünün de şükür yapacak bir şey yok. Hangi parti gelirse aynı işi yapıyor. Hangisine var birbirinin yerini aratıyor. Ha bugünümüze şu-
Abi bunu nasıl bileceğiz? Rüyada görsek bile inanamayız bunu.
Ne yapacaksın başka? Yapacağın hiçbir şey yok. Ne yapacaksın yani? De ki.
Abi ne yapacağım değil.
Çalışırsan kazanacaksın, çabalayacaksın. Yediğin bir sulum ekmeği de şükredeceksin haline. Yapacağımız bir şey yok yani.
Değil mi? Şükredip kanaat edeceğiz.
Yapacağım kana ağzı bulamayan çoğu bulamaz zaten yani. Ne yapalım başka? Yapacak bir şey.
Peki son zamanlarda zam geliyor, benzin sırası var.
Zam o sandık zaten. Ya akşam kalkıyoruz zam, sabah kalkıyoruz zam. Yazar bir yoluna koyacaktır bunda devlet. Bu millet bu fukara bir sabahla gidiyor. Ekmek olmuş 1750 lira. Maaş eriyor ama erise de yapacak da bir şey yok.
Peki yarın bir seçim olsa oyunun rengi ne olur?
Vallahi şu günkü görüntü yine AK Parti ondan iyisi yok. İyisi gelirse değil, değerlendireceğiz.
Mesela iyisi derken kıstas nedir?
Yani iyisi deyince yani CHP'yi gördük, her partiyi gördük.
Yani nasıl bir filtre arıyoruz?
Dönemi de gördüm ben. Ama bundan da düzgün gideni pek görmedim yani. Ha buna da şükür yani. Daha bu giderse belki yerini arayacağız. O da var yani.
Maaş erisin ama buna da şükür diyor.
Şu ne yapacaksın başımızda bak devlet dünya yanıyor. Buna da
Gücü iyidir.
Millet diyor ki yoksulluk var diyor, yokluk var diyor. Biz gidiyor markete gidemiyoruz diyor.
Nasıl gitmiyorlar ya? Her şey var. Maşallah gül gülistanlık. Niye yok?
Her şeyi alıyoruz yani.
He? Her şey alıyoruz. Niye? Ne olmuş ki?
Sıkıntımız yok diyor yani.
He. Evet. Ya genelde onlar onlar bu hükümeti yıkmak için her türlü pisliği yapıyorlar.
Ekonomi şöyle, ekonomi.
Ne var hükümetten ne var? Her şey iyidir.
Mesela ne yapıyorlar abi?
Ne yapıyor? Her türlü pisliği yapıyorlar.
Sıra vardı mesela. Bunun sebebi kim?
Ne sırası?
Benzin sırası vardı abi.
Nerede?
Petrolde.
Burada.
Burada Türkiye'de.
Türkiye'de hiç petrol sıkıntısı yok. Yalan.
Abi şimdi telefonda yok yanımda sana göstereyim de. Dün benzine zam gelecekti.
Hı. Hı.
O yüzden millet ucuz almak için sıraya girdi.
Hiç hepsi yalan komplo, hepsi hükümete tuzak kuruyorlar. Hep yalan.
Kim yapıyor abi onu?
Bunu CHP, o Kürt Partisi, Ermeni Partisi, İYİ Parti yapıyor.
Onlar yaptı değil mi abi sırayı?
He, bunlar yapıyorlar. Yalan, hepsi yalan.
Çözüm ne abi? Ne olması lazım?
Çözüm hiçbir şey olmaz. Böyle bir de sıkıntı çekilir, geri aydınlığa çıkar. Türkiye'de hele git yollar nasıl yapılıyor, köprüler yapılıyor, silah alınıyor, e, başka ülkelere karşı Yani her türlü tedbiri ali daha bunda iyisi can sağlık.
Abi dolar yüksek biraz da ondan şikayet ediyor.
E, dolar, do- dolar yüksek Türkiye kaldırsın kanun çıkarsın çıkarsın.
Neyi abi?
E, Doları Türkiye'de çıkarsın.
Ya ama mesela senin üstündekine benim üstüme elimdekine kadar dolarla alıyoruz.
Nasıl dolar? Türkiye, her şey Türkiye'de çıkıyor yalan.
Ne çıkıyor abi mesela?
Her şey elbise Türkiye'de çıkıyor, ayakkabı Türkiye'de çıkıyor, her şey Türkiye'de çıkıyor.
Emin miyiz abi?
Eminim. Ben Allah'ın evine de gitmişim. Bu hükümete tuzak kuruyorlar. Hepsi yalan.
İnşallah kendi tuzaklarına düşür.
İnşallah düşerler. E, o CHP her türlü fitneliği yapıyor. O Kürt Partisi her türlü pisliği yapıyor. İyi Parti her türlü bu hükümeti yıkmaya kalkıyorlar. Dünya çok güzel. Bunda daha iyisi can sağlık ya. Daha bunda iyisi ben kendi hem talibi de desteklerim, ben ülkücü hareketim. Tamam mı? Ben hem talibi de destekliyorum yani. Bir şey de olmaz. Hepsi yalan dolan. Gene hükümet 2023'te gene aynı hükümet kazanır. Yani kimse hayallere kapılmasın. Hepsi yalan. Hepsi yalan dolan.
Anladım.
Ne olacak?
Yani alım gücümüz düştü diyorlar, yoksulluk, yokluk var diyorlar.
Yoksulluk herkes istediği gibi yiyor içiyor. İş, iş de var, güç de var. Dünyaya, dünya Türkiye ile uğraşıyor ya.
Dış güçler mi abi?
Dış güçler hepsi.
Mesela ne yapıyorlar abi?
Nasıl ya, ne yapıyorlar? Bugün 10 kişi seni buraya a- ablukaya alsa ne yaparsın sen?
Kim bizi abluka alacak?
Dünya
Gücü yeter mi abi?
yetmiyor mu?
Şu an ablukada mıyız abi?
Tabii ablukadayız. Dünya dünya bugün seni hepsini şey yapıyor. Amerika'sı olsun, İngilizce olsun, gavur, gavur zihniyet hepsi alıyor.
Mesela ne yapıyorlar abi?
Nasıl ne yapıyorlar? Ne yapıyor? Ekonomiden oynuyorlar. Bugün dünya alışveriş neyle? Dünyadan misal e, burada e, şey yapıyor. İthalat oluyor, ihracat oluyor. Senin içindeki hainler bir defa. Hainler çok baba. Yüzde kırkı haindir bu.
Yüzde kaç?
Yüzde kırkı, yüzde kırk dokuzu haindir.
Bu kim oluyor abi yüzde 49? Yüzde 51 kim?
Hepimiz yani. Hepimiz. Bugün e, belli belli değil mi? Belli kim oldu?
Yani abi şimdi hain demek büyük bir suç yani anladın mı?
Niye suç olsun ki baba?
Abi neye göre hain?
Amerikan'a çalışan haindir. Yanlış yönlendiriyorlar insanı tamam mı? Yanlış yönlendirdiği için millet de biraz bizim insanımız da biraz cahil. Zaten pop poflanan bir milletiz tamam mı? Tamam. Her şeye inananız.
Yani son zamanlarda zam oluyor abi.
İnan.
Benzinlikte kuyruklara falan oluyor.
Baba zam olur. 90'da da oluyordu. 80'lerde de oluyor. Özel gelmeden önce özel özel gelmeden önce e, her şey kuyruktaydı. Tamam mı? Hiç yoktu bir şey.
Özel geldi, rahmetli özel geldi, her şey bolluk oldu. O zaman kuyruğa giriyorduk. Sigara, pirince, yağ.
Şimdi alım gücümüz iyi mi?
Alım gücümüz iyi, niye? Şükür.
Sağ olasın abi.
Çalışmayan, bak çalışmayan için zordur. Beleş yaşayan için zordur. Bugün eskiden bayramdan bayrama elbise alırdık. Elbise. Şimdi mağazalar günlük elbise. Günlük elbise kıyafet yaşıyorlar yani. Niye alır? Bugün bak bütün, bütün esnaflar hepsi al, Allah'a şükür alışverişini güzel yapıyor.
Esnafın durumu iyi mi diyorsun abi? Bence baksana bir sigara içiyorlar duruyorlar ya.
Ya. Öyle duruyorlar. Gel bir de zafere gider adam 3 bin lira 4 bin lira bir bardak çay içiyor.
Ya abi Zafer her cadde aynı.
Niye? Allah Allah niye? Orada siz zaten orayı şeydir. Bugün her cadde aynı değil. Herkes alışveriş yapıyor. Bak. Bu şuraya bak. Her alışveriş yapmıyor ama millet niye dışarıda be gez- gezsin? Alış herkesin elinde bir çanta var bak.
Sormak lazım.
Demek ki yo çanta olduğu için alışveriş. Bak adam alışveriş yapmış. Bak alışveriş yapmış. Nereden alışveriş yapmış? Evinde mi getirmiş?